Selamünaleyküm ve rahmetullah değerli takipçilerimiz. Bize gelen en çok konulardan bir tanesi, hocam kendimizi nasıl işte gayrimüslim cinlerden koruyabiliriz, işte vesveselerden nasıl koruyabiliriz? Bu gibi sorular bize geliyor. Değerli kardeşlerimiz, şimdi vereceğimiz ayetleri, duaları elimize bir kağıt, kalem alalım, yazalım Allah'ın izniyle. Bunu 21 gün sabah akşam okuyacağız. Hem vesvesemize çok iyi gelir, hem de Allah'ın izniyle kendimizi manen gayrimüslim cinlerden korumuş oluruz. Şimdi değerli kardeşlerim, ilk önce yapacağımız 70 tane tövbe istiğfar edeceğiz. 70 tane kelime-i tevhid çekeceğiz değerli kardeşlerim. 70 tane salavat-ı şerif çekeceğiz. 70 tane la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyul azim çekeceğiz. Bunu yaptık 70'er 70'er. Değerli kardeşlerimiz, sonra 21 tane Ayet-el Kürsi okuyacağız. 21 tane Fatiha-i Şerif okuyacağız. 21 tane Tebbet suresini okuyacağız değerli kardeşlerimiz. 21 tane İhlas, Felek, Nas 21 21 tane okuyacağız değerli kardeşlerimiz. Değerli kardeşlerimiz, en sonda Tövbe suresinin son ayetini 21 defada فَاِنْ تَوَلَّوْا وَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا olan ayeti 21 defada bunu okuyacağız. Bunları sabah akşam bir edineceğiz. Yani sabah akşam bunları okuyacağız. Allah'ın izniyle kendimizi manen korumuş oluruz gayrimüslim cinlerden. Peki hocam evimizde işte ne yapabiliriz? İşte hangi tütsüyü yakabiliriz gibi dersiniz değerli kardeşlerimiz. Define yaprağı, üzerli tohumu, bunları bol bol evimizde yakabiliriz. Define yaprağını işte çay yaptığımız zaman içine bir tane atabiliriz. İşte sulu yemeklerimizde içine birer tane atabiliriz değerli kardeşlerimiz. Bunlar çok önemlidir. Gayrimüslim cinler define yaprağını sevmezler. Bunları yaptığımız zaman Allah'ın izniyle evimizde olan gayrimüslim cinleri de evimizden def etmiş oluyoruz. Ve bu söylediğimiz o duaları da okuduğumuz zaman manen kendimizi gayrimüslim cinlerden koruyoruz. Allah'a emanet olunuz. Selam ve duayla.